Aydın Büyükşehir Belediye Meclisi Sağlık Bakanlığı'nın Aydın'a yapacağı 800 yataklı şehir hastanesi için gereken imar değişikliği oy birliğiyle kabul edildi. Aydın Büyükşehir Belediye Meclisi Kasım ayı olağan toplantılarının ikinci oturumunda Efeler ilçesine bağlı Şevketiye Mahallesi 131 ada bir parselde bulunan alanın sağlık tesis alanı olarak yapılaşma şartlarının değiştirilmesine ilişkin 1/1000 ölçekli uygulamalı imar planı değişikliğini görüştü. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun oy birliğiyle kabul edilen imar değişikliğiyle 800 yataklı Aydın Şehir Hastanesi'nin önündeki bu engel kalkmış oldu. Büyükşehir Meclisi'nin geçen Haziran ayı meclis toplantısında geri çevrilen değişikliğin bu kez kabul edildiğini belirten Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, yapılacak hastanenin hayırlı olmasını diledi.